Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Git içerisinde stage kavramından biraz bahsetmeye çalışacağım. Git nedir arkadaşlar? Git en basit tabirle bir versiyon kontrol sistemidir. Ve Git içerisinde arkadaşlar çalıştığımız ortamları üçe ayırabiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir çalıştığınız klasör, sizin lokal değişkeniniz, yani sizin çalıştığınız bilgisayarınızda kurduğunuz projenizin bulunduğu klasör ismi verebiliriz. İkinci kısmı arkadaşlar stage, yani burada bizim burada bahsedeceğimiz stage kısmından biraz bahsedeceğiz. Buna Git içerisinde index veya cache de denilebiliyor. Git'in arkadaşlar diğer versiyon kontrol sistemlerine nazaran kendine özgü bir kelime haznesi barındırıyor. Sadece Git'e özgü olan kelimeler var bu versiyon kontrol sistemi içerisinde. Stage de bunlardan biri aslında burada. Üçüncü alanda arkadaşlar burada bahsettiğimiz uzaktaki sunucumuz. Yani bizim lokalimizde yaptığımız, yani kendi bilgisayarımızda yaptığımız değişkenleri gönderdiğimiz, buradaki göndermek de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi commit adı veriliyor Git içerisinde burada. Uzak sunucuya commitleyerek aslında gönderdiğimiz kısımdan ibaret. Şimdi arkadaşlar stage aslında Git içerisinde bir indeksleme kısmı. Yani sizin commit'ten önce, yani sizin yaptığınız değişiklikleri uzaktaki sunucuya göndermeden önce indeksleyerek oluşturduğunuz bir durum diyebiliriz aslında stage'e. Burada arkadaşlar sizin çalıştığınız klasörde örneğin değişiklikleri indeksleyerek bir stage alanına gönderirsiniz bu değişiklikleri ve daha sonra arkadaşlar uzaktaki sunucuya sadece bu stage alanına gönderdiğiniz değişiklikler gönderilir. Yukarıda da bahsettiğim gibi arkadaşlar uzak sunucudan da projeyi alarak çalıştırdığınız klasöre belirli bir istediğiniz branch adında çalıştırdığınız klasöre de checkoutlayarak aslında bu projeyi alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar Git içerisinde alan olarak ya da bölüm olarak mantıkta 3 adet kısımdan oluşuyor. Çalıştığınız klasör, lokal klasörünüz, stage kısmı, aslında buna bir nevi commit'ten bir önceki adım da diyebiliriz ve uzaktaki sunucunuz yani repository'niz diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben stage'in, peki stage neden var? Neden, nasıl gibi bir faydası var bize? Bize nasıl bir fayda sağlıyor? En basit örnekle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Örneğin siz lokalinizde çalıştığınız bilgisayarda iki adet değişikliğiniz var.
Fakat birinci değişikliği tamamladınız. Fakat arkadaşlar ikinci değişikliği tamamlayamadınız ve saat 6 oldu, eve gitmek istiyorsunuz artık. Bu sayede arkadaşlar siz sadece birinci değişikliği stage'e alıp daha sonra da stage üzerinde commitleyerek sadece birinci değişkeni, birinci değişikliği daha doğrusu uzaktaki sunucuya gönderebilirsiniz. İkinci değişikliği arkadaşlar lokalinizde bırakıp ertesi gün gelip o değişikliği devam edebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar ben bir tane şöyle tekrar bir Git Bash'e geçeyim buradan. Bunun için arkadaşlar ben masa üstünde stage adında bir klasör oluşturdum ve bu klasör içerisinde bir git init komutuyla bir initialize ettim. Dedim ki benim bu klasörümün içerisinde bir git projesi oluşturacağım. Beni bunun için initialize et dedim. Şimdi arkadaşlar ben burada klasörümde bir git status'le baktığımda aslında herhangi bir commitlenecek herhangi bir değişiklik yok diye bana mesaj veriyor. Master branch'inde, branch kavramına da belki daha sonra değiniriz burada. Herhangi bir commit'iniz yok. Yani herhangi bir stage alanına eklenmiş ve uzaktaki sunucuya gönderebileceğiniz bir değişikliğiniz yok demiş burada. Peki ben gidip arkadaşlar burada bu stage klasörünün içerisinde arka tarafta bir gidip a.txt adında bir boş bir text sayfası oluşturuyorum. Şu anda oluşturdum. Siz onu ekranda görmüyorsunuz tabi. Tekrar git status'le bir durumuna bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala benim commit'imde bir, yani stage alanımda stage'lenmiş şekilde bir değişikliğim yok. Fakat takip edilmeden, yani untracked dosyalar var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim a.txt adında bir değişikliğim veya yeni bir dosyam var. Bunun içerisinde a.txt oluşturulmuş. Fakat bu benim değişiklik olan kısmıma gönderilmemiş. Peki arkadaşlar ben burada git add diyerek, burada da bana zaten git bunun ismini hint veriyor, herhangi bir ipucu veriyor. Git add ve dosya ismini vererek bunun commitlenmiş olarak, yani commitlenecek olarak işaretlenmesine olanak verebiliyorsunuz. Yani stage'lenmesine de diyebiliriz aynı zamanda. Stage'e gönderilmesine olanak veriyorsunuz. A.txt dedim arkadaşlar.
Tekrar bir git status dersem buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada artık benim bir değişikliğim var. New file'ım, yeni bir dosyam var. Ve ismi a.txt ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunun rengi yeşil oldu artık. Bunun anlamı şu ki benim bir sonraki sunucuya göndereceğim bir sonraki commit'te bu a.txt dosyası da var olacak. Peki ben gidip arkadaşlar bu a.txt'nin içerisine, boştu hatırlarsanız bu txt ilk oluşturduğumuzda, herhangi bir kelime yazıyorum. Soner kelimesi yazıyorum ve kaydediyorum arkadaşlar burada. Tekrar git status dediğimde bana bu sefer arkadaşlar şöyle şurada işaretlediğim gibi şu değişiklikleri verdi. Herhangi bir değişiklik yok. Son commitlenmiş olacak şekilde. Daha önceden commitlenmiş olarak arkadaşlar yeni bir dosya oluşturulmuştu a.txt diye. Fakat arkadaşlar benim bu dosya stage alanına gönderildikten sonra bu dosyanın içerisinde de bir değişiklik yapıldı. Bu dosya benim stage alanıma gönderildiğinde boş bir dosyaydı. Fakat arkadaşlar daha sonra bu dosyada bir değişiklik olmuş. Ve bu değişiklik arkadaşlar henüz stage'e gönderilmemiş. Yani stage'lenmemiş aslında diyebiliyoruz. Bu durumda arkadaşlar ben bu değişikliği commitlediğimde a.txt dosyası boş haliyle commitlenecektir. Neden? Çünkü benim hala içerisine Soner kelimesini yazdığım a.txt dosyası kendi lokalimde duruyor. Stage alanında a.txt'nin boş hali var. Yani evet, orada bir dosya var. Fakat içi boş haliyle ben stage'lemiştim orayı. Ve bir sonraki commit'te de arkadaşlar remote sunucuya, yani uzaktaki sunucuya bu dosyanın boş hali gönderilecektir. Dediğim gibi arkadaşlar stage kavramının en güzel bence kullanımı bu. Veya örneğin siz burada iki tane değişiklik görüyorsunuz aslında. Bir dosyanın oluşturulması boş bir şekilde ve daha sonra da dosyanın içerisine bir şey eklenmesi, bir kelime eklenmesi aslında. Bu değişiklikler arkadaşlar biz hangi stage'e, hangi değişikliği stage'e gönderdiysek diğer dosyanın orijinalinde, kendi lokalimizde olan dosyanın orijinalinde hala istediğimiz değişiklikler yapabiliriz. Fakat commit kısmına geçersek arkadaşlar sadece stage'e attığımız değişikliklerin commitlenmesini sağlayabiliriz. Bu özellik arkadaşlar benim bildiğim diğer Subversion denilen sistemlerde yok. Sadece Git'te mevcut bu stage kavramı. O yüzden gerçekten kullanışlı bir yapı Git içerisinde özellikle. Ben de arkadaşlar bu kısımda aslında size Git içerisinde stage'in ne olduğunu ve nasıl çalıştığını bu örneklerle anlatmak istedim.
Dediğim gibi arkadaşlar, benim bu konu ile ilgili aslında Git içerisindeki stage kavramı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer stage kavramında anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir kısım varsa videonun yorum kısımlarına da bunu yazabilirsiniz. Benim arkadaşlar stage kavramı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Belki eğer ilginizi çekerse ileride Git ile ilgili daha açıklayıcı, daha farklı videolarda çekebiliriz. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.